Beşiktaş hem kadrosunu güçlendirmek hem de TFF'nin belirlediği +2 lig genç yabancı kontenjanını kullanmak istiyor. Bu sebeple bir süredir Anderlecht forması giyen Mario Stroeykens listede. 21 yaşındaki Kongolu 10 numaranın, kulübüyle 30 Haziran 2028 tarihine kadar mukavelesi bulunuyor. Satın alma opsiyonlu Belçika ekibinin altyapısından çıkan 1,77 boyundaki futbolcu, bu sezon 15 lig maçında sadece 518 dakika görev yaptı. Bir golü bulunuyor. Beşiktaş'ın, satın alma opsiyonlu kiralama teklifi yapabileceği öğrenildi. Listede başka seçenekler de var. Ancak Mario Stroeykens'in gelme ihtimali de hayli yüksek. Sıkıntı çıkabilir. Anderlecht'in kiralama tekliflerini değerlendirebileceği konuşuluyor. Ancak satın alma opsiyonu konusunda sıkıntı çıkabilir. Çünkü Belçika temsilcisi, opsiyon yerine zorunlu satın alma maddesini tercih ediyor. Eğer Beşiktaş cephesi onları ikna edebilirse resmi imzalar atılacak.